Yusuf takılıyordur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle e, Samsung Galaxy S beş telefonunu inceleyeceğiz arkadaşlar.
Ay inşallah ya. Ah ah bir de böyle birini bulsak.
E, öncelikle bir oyun hızına bakacağız. E, şeyine bakacağız. Şununa bakacağız. Sonra e, fotoğrafını göstereceğim.
Görüyorsun canım.
Nasıl fotoğraf çektiğini falan göstereceğim.
<laughs> Gerekli yani.
Öncelikle bir şeyine bakalım.
İletiliyor. Neyse valla ben sıralar şey o için o iş için dua edeceğim, tamam mı?
Parçalamayacağız tabii ki de. Telefon elim olmadığı için. Yani inceleme alıyorum sadece.
Yani böyle hepimiz için yani aynı anda dedim birbirimize.
Sadece incelemeden inceleme yapacağız.
Böyle ortada konmasın. Böyle birlikte olsun, tamam mı?
Öyle kırma falan yok.
Olacaksa da. Ay ne güzel olur ya.
Yapmayacağız kırmayı falan.
Of gerçekten.
Şimdi şöyle bayağı güzel bir telefon arkadaşlar. S beş arkadaşlar, galiba S beş ya da S üç mü ne?
O iş için yani.
S beş yani S beş. Minisi galiba.
Aynen. Şey yapalım şimdi.
Mini değil. Ya pardon, mini değil.
Ben oruç tutmayı düşündüğüm için cennetten oruçlarım falan var ya, onu tutmayı düşünüyorum.
Şurada yazıyor Samsung Galaxy S beş Lite ROM. Ee, şimdi bir şey yapacağız.
Ee, Aynen ilk gün ilk gün şey yaparız sahura kalkarız, belli bir saat yaparız.
Uygulamalara bir girelim biz. Şöyle. Bir önce bir oyun hızına bakalım.
Tamam mı? Ondan sonra o süre, o saatte şey yaparız. Duamızı ederiz işte.
Şöyle Minecraft'a girelim mesela.
Teheccüde beraber.
Şöyle sesi biraz bayağı bir yüksek.
Aynen. Teheccüde kılar, sonra sahurumuzu yaparız. Önce duamızı falan filan sahuru yaparız.
Sesi bayağı bir yüksek olmuş ya.
Sonra yatarız. Yani namazı kılar yatarız.
Sesini falan sesi şöyle sesini biraz kısalım.
Daha işte sabır.
Şöyle mesela bir tane benim kendi yaptığım bir dünyaya girelim. Şöyle play diyelim. Minecraft. Şöyle şuna girelim mesela.
Of evet ya. Ya gerçekten öyle biri olursa değil mi yani?
Şöyle şey yerler yaptım ben. Şöyle şeyler mesela ben parkur yaptım. Biraz bulanık ama bir şey olmaz. Ama gerçekten telefonun görüntüsü falan çok güzel bir şey.
Yani mesela şöyle diyorsun ki tamam hani o iç aracın özellikleri mutlaka birileri var ama istemediğin şeyler de oluyor.
Çok güzel yapmışlar. Bu parkuru bir kere yapalım.
Sonra diyorsun ki ya diyorum mükemmel olamaz ki yani bir insan hani tamam istediğin özellikler olur istemediğin özellikleri söylememiş onu da düşünüyorum yani şu olmasın falan diye ama şu olsun diyorsun hani o olmasını da demiyorsun.
Hmm. Şimdi bakalım. Map indirmiştim galiba ben. Kurallar. Blok kırma yok. Buna da galiba önce şey yazıyordu. E, blok koyma yok yazıyordu.
Bu da çok uzun olurdu galiba.
Ah dur.
<laughs> Aynen. Aynen.
Bekle.
İşte onu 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 onu.
Şöyle. Ah yapamadık.
Yani artık
Normalde şu an yani ben güzel oynarım Minecraft'ı.
ay aynen zaten hepsini topluyor.
Ay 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 ay. Biraz da Minecraft videosu olmasın yani. Bir parkur yapalım da bitecek zaten. Yani oyunumuz bayağı bir iyi yani.
Kesinlikle.
Şu oyuna niye girdiysem yani. Oyunumuz bayağı bir iyi göstereyim yani. Hiç öyle takılma falan yok. E, bug'dan düşme falan yok.
Oh.
Ee, şöyle parkurumuzu yapıyoruz, yavaş yavaş bitiriyoruz.
<laughs> Ya
Ah düştüm. Şuraya geçeyim, bir şey olmaz.
ay olsun ne zaman olur ya.
O kadarcık şeyden de bir şey olmaz yani. Kameraya düşürüyordum ya.
Ya tabii ki ne zaman dünya acaba?
Tripod düşüyordu. Az kaldı tripod düşüyordu arkadaşlar.
Vay başıma gelenler. Hı, tamam. Şimdi böyle evet geldik. Şuradan şunu atlayacağız bir. Ah.
Ha, belki biz istemiyoruz tam.
Ay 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 ay. Ay tamam.
Ben sadece şikayet işte.
Ay. Ay ay ay.
İşte dua olsun olsun işte üstten üstten bir olsun.
Yapıyorduk hadi hadi.
Ondan sonra e, hadi niye olmadı yani. Niye olur mu?
Şöyle aa yandık. Şöyle. Neyse arkadaşlar oyunumuz da böyle.
Kendim
Yani hız bayağı bir hızlı. Bir, e, ben size bir şey göstereceğim.
ha inşallah. Ay bir de uf benim yirmi gün ya.
Yani fotoğraflara bakacağız birazdan.
Nasıl
Evet arkadaşlar, e, şunun çekim şeyi de böyle yani bayağı bir güzel bir şey. Güzel çekiyor.
Öyle
E, şöyle bakalım. Ben hatta şimdi bir de şeye bakalım.
Allah Allah.
Yani bu kadar.
Sanki sadece çok komik ya.
Bu kadar. Bir de şeye bakalım.
Komik. Bunların erkeklere laf dokundurarak beni öldürüyor zaten.
Neydi onun adı? Ay. Ay be. Abi ben ne yapıyorum? Hep tripodu düşürüyorum ya.
Kesinlikle.
Bu ne?
Ay dışarıda bekleyen şey mi olur?
Neyse arkadaşlar, bugünkü benden bu kadar.
Allah Allah.
Bay bay.